Kestane balının diyarı Zonguldak, İstanbul Yenikapı'ya taşındı. Beyaz baklava da cabası. Zonguldak Fuarı'nı gezmek için pazar akşamına kadar süreniz var.
Kestane balı diyarı Zonguldak'tan selamlar tüm Türkiye efendim.
Kestane balının diyarı Zonguldak İstanbul'a taşındı efendim. Ee, Yenikapı etkinlik alanında Zonguldak günleri var. Zonguldak'ın tabii ki kestane balı bugünlerin en popüler. Yani ben e, bunca yıllık Zonguldaklıyım. Bu kadar kömürden daha da ünlü olduğunu da bugünlerde tanık oluyoruz kestane balının. Devreğin bastonu var, beyaz baklavası var. Bakın başka neleri var Zonguldak'ın.
Zonguldak Günleri İstanbul'da kapılarını açtı. Yöresel lezzetler tatmak, geleneksel el işlerini incelemek isteyenler Yenikapı etkinlik alanında buluştu. Festivale ilgi yoğun.
Kestane balı diyarı Zonguldak'tan.
Kestane balı, beyaz baklava, devrek bastonu, Zonguldak'ın geleneksel lezzetleri, el işi ürünleri İstanbul'a geldi.
Baston, kömür, kestane balı deyince akıllara hemen Zonguldak geliyor. İstanbul Yenikapı'da şimdi de Zonguldak rüzgarı esiyor.